Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Son zamanlarda arka arkaya Kabam'dan hem açıklamalar geliyor, hem forumlardan bazı yazılar görüyoruz, hem de arkadaşlar oyun içerisinden aldığımız mesajları görüyoruz. Şunu söyleyebilirim. Kabam e, son zamanlarda özellikle bu boykottan sonra, boykot olayından, durumundan sonra arkadaşlar bayağı bir E, geçirgen oldu diyebilirim abi. Şu anlamda geçirgen, yani oyuncudan çıkan sesler Kabam'a ulaşıyor ve içeriye doğru da geçiyor arkadaşlar. Yani tahminimce şunu söyleyebilirim. Yani bu boykot operasyonu bence çok başarılı oldu arkadaşlar. Ne kadar uzun vadeli sürmese de e, istenildiği gibi istenildiği gibi yapılamasa da arkadaşlar Kabam'ın kulağına o hani bir küçük sinek cızırtısı var ve sinek vız vız yapar böyle, çok senin hayatını etkilemez ama sürekli seni rahatsız eder ve o sesten kurtulmak için o güzelim yatağından mis gibi uyuduğun yerden kalkarsın, başlarsın sineği kovalamaya işte. Gerekirse çat diye bir şimdi Erzincan çocuğuyuz abi, bir sinek gördük mü çat diye böyle indiririz abi. Neyse, tamam mı? Bence Kabam da bu küçük sesi sesten rahatsız oldu. Çünkü dediğim gibi istenildiği kadar büyüyemedi olay. En sonunda Asgard bile bıraktı. Ee, bence bence çok güzel oldu. Çok başarılı oldu arkadaşlar. Çok faydalı oldu. Neden faydalı oldu? Hem bazı telafi ödülleri gelmeye başladı. Hem yeni yeni aylardır belki yıllardır söylediği, oyuncuların söylediği şeyleri artık arkadaşlar Kabam ufak ufak hayata geçirmeye başladı. Bence bunda boykotun etkisi de vardı arkadaşlar. Tabii ki başka şeylerin etkisi var. Mesela boykottan önce Kabam zaten açıklama yapmıştı değişiklikler yapacak diye. Artık Kabam da fark etmişti. Ya da oyuncuların inanılmaz bir baskısı vardı. Ama bence boykotta bu işe tuz biber oldu, mis gibi oldu diyebilirim. Peki nasıl değişiklikler geliyor ve hala ne gibi eksiklikler var? Öncelikle arkadaşlar en büyük eksiklik kesinlikle ağ bağlantı hatası. Muazzam bir sıkıntı, muazzam bir problem. Ağ bağlantı hatası. Peki neler yapıldı? Biraz ondan bahsedelim. Oyuncuların tepki vermesi arkadaşlar. Mesela en son gelen bir maceramız var bizim. Modok Adası macerası var arkadaşlar. Modok Adası macerasının e, ödülleri bu arada güncellendi. O çok uzun uzun forumlarda yazılar var. Hiç onları göstermek istemiyorum. Çünkü birkaç şeyi bir arada anlatmak istiyorum. Öyle yazı gösterdim mi çok uzun sürüyor. <laughs> O yüzden yazı göstermek istemiyorum. Neyse abi. Modok Adası ödülleri inanılmaz kötüydü. İlk videoları hatırlayın arkadaşlar. İlk geldiği zaman muazzam kötüydü. Ama oyuncunun arkadaşlar, oyuncuların anında böyle yerli yerinde çat diye verdiği güzel Tepkiyle beraber anında işe yaradı arkadaşlar. Anında işe yaradı ve çok güzel ödüller geldi. Tabi burada zorluk seviyeleri geldi. Şunu tekrardan söyleyeyim. Çok önemli bir konu. Yani bugün şövalye unvanına sahip olmayan bir oyuncu ikinci sınıf oyuncu muamelesi görecek arkadaşlar. Çünkü şu anda oyundaki en yüksek gen aşama ödülü bu ki bence eminim yakın zamanda çok daha yüksek. yedinci sahnede yeni bir belki atıyorum işte Karina'nın kadim dostu diye yeni bir e, ünvanda gelebilir. Mesela baktığımızda şu beş yıldız süper yetenek taşları eklendi arkadaşlar. Peki bunu almak için ne lazım? Şurada gördüğünüz mor ünvan lazım arkadaşlar. Mor ünvan. Mesela buradan yirmi tane e, özgünlük taşı alabiliyorsunuz. Genel ki bunu hepsini aldığınız zaman üç yüz yirmi altın tutuyormuş. Özellikle prestij puanı oyunun en önemli unsurlarından bir tanesi. Bence ne kadar saçma da olsa oyunun arkadaşlar en önemli unsurlarından bir tanesi. Bence prestij yerine global puana dönmesi çok daha mantıklı olurdu. Hala e, yolda kalmış değil abi. Hala iş görür bence. Neyse. Bu eklendi, çok da güzel oldu. Tabii ki şövalye ünvanı istiyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Değil mi? Bu şövalye miydi? Şöyle bir bıçaktırmadan bakayım abi. Kimseye söylemeyin, aramızda kalsın. Şöyle bir bakayım. Şövalye ünvanının şekli nasıl? Şuradan bir bakabiliyordum galiba ya hacı. Tamam, bu koleksiyoncunun parçası olmayansa aynen abi. Ötekisi de şövalye ünvanıymış. Şimdi çok olduğu için ben almayalım. <laughs> Gerçi birçok arkadaşa yardımcı oluruz o konuda ama e tabi yüz bin dolarınızı da alıyorum, baştan söyleyeyim. <laughs> Daha tosuncuklu <laughs> karamel macchiato içeceğiz. Şövalye ünvanı olan arkadaşlar buradan yirmi tane genel beş yıldız özgünlük taşı alabiliyor. Yani süper yetenek taşı alabiliyor. Bu da sizin prestijinize katkısı oluyor. Gayet güzel. Onun dışında yine şövalye olanlar için burada on beş bin parça beş yıldız var arkadaşlar. on beş bin parça beş yıldız var. Toplamda üç yüz altın para istiyor. Ben de şu anda on sekiz bin parça beş yıldız var. Bunların hepsini alsam otuz binin üstüne çıkıyor. Zamanı geldiğinde bunları yine şövalye zorluk ünvanla ilgili ve bu da yeni eklendi arkadaşlar. Başka bakıyorum. Zaten T beşler vardı. Yine şövalye zorluk seviyesiyle alakalı. Alfa ikiler var yine. Yine burada koleksiyoncunun parçası olmayanlar için yirmi tane genel, e, düzeltiyorum, random özgün taşları mevcut. Dediğim gibi bu mağazaya eklenen özellikle şu on beş bin parça. Nerede o gundi? Bu on beş bin parça beş yıldız ve beş yıldız özgünlükler sonradan eklendi arkadaşlar. Ve şövalye zorluk seviyesi, yani şövalye ünvanı almayı gerektiriyor. Şövalye olmayan patates. Bu da dediğim gibi oyuncuların verdiği tepkiyle oldu arkadaşlar. Aynı zamanda uzun bir süredir konuşulan başka bir muhabbet vardı. Yine şuradaki koleksiyoncunun parçası olmayan zorluk seviyesi var arkadaşlar burada aylık maceralarda.
Hem ödülleri artık belli bir seviye için çok düşük kalıyor. Gerçekten çok yani kusura bakmayın da abi. Yani biz canlı yayında üç yıldızlarla buraya geçtik arkadaşlar. üç yıldız, iki yıldızlarla bile makara olsun diye oynamıştım. Yani boss'a kadar geldim. Boss çok <laughs> sıkıntı yaptı maymun. Ondan iki iki yıldızlarla dedim artık çıkayım, ayıptır. iki yıldızlarla yapmaya gerek yok. üç yıldızlarla bile geçilebilen gayet basit ve ödülleri hakikaten yani artık belli bir seviyenin üstünde abi şimdi şöyle düşünüyoruz. Yani bak içeri bir gireyim abi, ben size göstereyim içerisini. Bak en son bölümü, en zor bölümüne geleyim abi. En zor bölümüne geleyim, öyle göstereyim bak. Burada inşallah bir gün açılacak. Tabii canım, niye olmasın, şey yaparız. Mesela buradaki adamların savaş puanına bakıyorum. Saldırı gücüne bakıyorum. Saldırına bakıyorum. Hakikaten çerez. Yani dediğim gibi sağla, artık öyle sağlamıyorlar var ki üç yıldızlarla bile gıdıklayabiliyorsun. Bir tek boss seni uğraştırırsa uğraştırır. O boss'un da zaten her zaman söylediğimiz gibi abidik gubidik karıları var. Ve bir de bilmediğin karakter daha yeni taze gelmiş. Özel saldırısı ne işe yarar? Nasıl engellenemez olur? Nasıl güç toplar? Daha henüz ayıkamadığımız şeyler. O yüzden uğraştırır hani üç yıldızları. dört yıldızlarla biliyorsunuz hani e, eşya harcamadan çok rahat bir şekilde bitirdiğimiz bölümdü yine burası da. Buranın da artık arkadaşlar özellikle büyük hesaplar için şövalye zorluk seviyesi artık geliyor abi. Yani artık daha fazla altı yıldız parçası T beşler, Alfa ikiler ve belki de altı yıldız özgünlük taşları da görebileceğiz. Nasıl burada beş yıldız özgünlük taşları var. Mesela dört yıldızlarla rahat bitirilebilen bir yerde beş yıldız özgünlük taşları alıyorsak bir sonraki zorluk seviyesi, yani şövalye zorluk seviyesini de beş yıldızlarla bitirebileceksek neden altı yıldız özgünlük taşları vermesin? Çünkü artık oyunda prestij arkadaşlar, dünya çapında prestijler beş yıldızdan altı yıldıza doğru iyicene kayıyor. Kabam'ın yaptığı açıklamaya göre de şövalye zorluk seviyesi geliyor. Aynı zamanda arkadaşlar yine oyuncuların gösterdiği tepkilerle zamanında hafta sonu arenası vardı. Hafta sonu arenası da arkadaşlar değiştirilmişti. Şu anda ekranda göremediğim için çok üzerinde duramadım. Aynı zamanda sahne ödülleri de değişiyor. Daha önce birinci sahneyle ilgili söylemiştik. Yani böyle böyle eş kristalleri çok kolay bulamazsınız yani burada. Böyle ya düşünsene abi, iki yıldız Nexus kristalleri falan oyuna eklenmişti. Şimdi ikinci sahnenin arkadaşlar ödülleri değişiyor. Dikkat edin, üç yıldız uyandırma cevheri falan eklenmiş. Şöyle bir bakıyorum ne var başka? Nexus'lar var mı? Henüz yok. Üçüncü sahnede ne var? Oha, üçüncü sahne T dört daha önce var mıydı lan bu T dört? Hiç hatırlamıyorum ben. Sanki buranın ödüller güzel olmuş gibi geliyor. Ne diyorsunuz? Ya da değişmedi mi acaba?
Şimdi eski halini çok fazla hatırlayamadığım için ama en azından buraları da yeni güncellemeler, yeni operasyonlar geliyor arkadaşlar. Ve ödüllerin sayısı hakikaten artıyor. Ödüllerin oranı da artıyor. Yani kimse kusura bakmasın da bugün bugün T beşe ulaşmak gerçekten çok kolay. Bugün bir beş yıldız karakter ulaşmak gerçekten çok çok kolay arkadaşlar. Aynı zamanda seviyeyi de çok hızlı arttırabiliyorsunuz. Buraya hiç dokunulmamış. Tamam, burası aynı bildiğimiz gibi. Yani bugün dediğim gibi eğer biraz şanslıysanız, ki ben kesinlikle inandığım olay şudur. Bir hesap ya şanslıdır ya şanssızdır ya da normaldir abi. Yani bunun sizin kristal açmanızı çok alakalı olduğunu ben düşünmüyorum. Ya bir hesap hakikaten çok şanslıdır ya da hakikaten benim gibi patatesdir abi şansı. iki yüz yetmiş beş milyonda bir şans güler abi. Öyle bir durum var. Yani bugün dediğim gibi güzel gelen dört yıldızlarla arkadaşlar üç beş tane dört yıldızla beşinci saniye yüzde yüz yapabiliyorsunuz abi. Yani üç beş taneyle, ki bu da size T beşler falan çıkartıyor. iki T beş demek bugün bir tane beş yıldızı R beş atabilmek demek. Yani herhangi üç yıldızlarla bile diyebilirim abi yani. Şu isyanı çok üç yıldızlarla çok rahat fullenir yani. Tamamen atıyorum yine üç dört tane e, full olmuş bir üç yıldız. Neredeyse çok önemsiz. Çünkü yani şu dördüncü sahneye kadar dördüncü sahneye kadar oyun zaten yetenekten ibaretti. beşinci sahnede biraz yetenek, biraz karakter istemeye başladı. altıncı sahne itibariyle yetenek ve karakter artık zaruri oldu. Yani ikisinden biri olmasa hani idare ederdik ya beşinci sahnede, hani bir şekilde götürüyorsun. altıda götüremiyorsun. Mesela bir tane yol var. mister Fantastic yol arkadaşlar. mister Fantastic'in yoksa ayvayı yedin abi. Dünyanın kredisini harcarsın oraya. <laughs> Mesela bir tane Angela yolu var. Angela'nın yoksa ayvayı yedin. altı birdeki mesela altı bir altıdaki bir yolda Angela yolu var. Kopyalı Angela olmalı ve kopyası da yüksek olmak zorunda. Gibi gibi. Yani oyuna baktığımda gerçekten güzel değişimleri şu anda görüyoruz. Görüyoruz. Mesela aylık maceraların yanında yine ikinci bir macera geliyordu. İşte bu şu anda var olan Modok Adası gibi. Bu da güzel. Aynı zamanda bir önceki macera da hiç beğenilmemişti. Şundan dolayı, şans faktöründen dolayı. Dediğim gibi şanslılar götürdü ama şanssızlar patladı. KABAM en son bir güzellik daha yaptı ve on bin parça yine bilgi göndermişti arkadaşlar. Ben bunlarla da yine oyuncu tepkisinin önemli rolü olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi vızıldı küçüktür ama rahatsız şeyde sinek küçüktür ama mide bulandırır muhabbete gibi arkadaşlar. Bence bundan mütevelli KABAM birazcık geri vitese basmış gibi görünüyor ki inşallah. Yani sonuçta kim istemez abi oyun daha güzelleşsin. Yani biz oyuncular da isteriz. Oyun daha güzelleşsin, daha mis gibi olsun. Keyif alarak oynayalım, hatta para yatırmaya başlasın artık oyuncular. Ama nasıl yatıracaksın abi? Bugün mesela Avrupa'da bir vatandaş şu Odin'e, mesela şu Odin'e yüz birim para veriyor. yüz ana, ana parasından yüz birim veriyor. Biz yedi yüz birim veriyoruz. Ki bunlar aslında ülkelere göre ayarlanabiliyor. Bunun örnekleri dünyada mevcut. Mesela Steam bunlardan bir tanesi ki Steam çok büyük bir firma.
Steam bile işte atıyorum Amerika'ya ayrı, Türkiye'ye ayrı bir fiyat politikası yapmışsa kesinlikle Kabam'ın da yapması lazım. Eğer oyuncu tepkileri, tabii bu konuda Türk oyuncuların tepkisi çok önemli. Yani aslında güzel bir yöntem bulsak. Çünkü buna yabancılar destek vermez. Hadi ötekine verdiler ama mesela Asgard İttifakı demez yani Türkiye'deki para birimi düşürülsün demez abi. Bunu biz Türk oyuncuların aslında güzel bir şekil yapmamız lazım abi. Yani böyle bir hazır metin. Ama başlık böyle kötü küfürlü müfürlü işte Kabam sen şöylesin böylesin değil yani. Ne bileyim mesela atıyorum daha önce de söylemiştim. Kabam sen bunu yapabilirsin. Hani böyle yapıcı bir eleştiri gibi bir şey yapıp iç, iç, iç e, alt metnini de özellikle bu Türkiye'deki fiyatlara dair bir şey yapabiliriz. Yani hatta ben, ben bile böyle bir şey yapıp bir mail atarım. Yani bu benim şeyim değil böyle. Hadi hep beraber toplanalım, toplarla bir şey yapalım gibi bir şeyim yok. Ama ben yaparım. Bir tane mail atarım. Attığım maili de paylaşırım. Met-, mailin metnini de paylaşırım. Ne bileyim belki dilerseniz siz de aynı şekilde atarsınız. O zaman daha güzel bir tepki alabiliriz gibi düşünüyorum. Bilmiyorum bu siz son konuda ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Düşüncenizi de videonun altına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.